Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ee, nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor arkadaşlar. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana sadece yazarak, WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin diyorum arkadaşlar. Pozitif bir enerji gönderiyorum. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu şimdi niyetlenelim, bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim. Ne ise halimiz o çıksın falımızda dedim. Güzel gözyaşı diyorum şimdi de. Yani e, bir şey bekliyorsunuz ya da olmuş. Şimdi diyorlar ki bazen biz şu an çok üzülerek ağlıyoruz Buket Hanım. Bakın bu sizin önümüzdeki süreçte alacağınız müjdeyi temsil ediyor arkadaşlar. Bugününüze, evet, şimdi bugününüze temsil ediyor diyemeyeceğim ama şöyle severim bu tarz falları. En sevdiğim fallardır ya. Yani bir falın mesajı şu olunca seviyorum. Sen geçmişte çok sıkıntılar yaşadın. Evet, inanılmaz üzüldün. Ee, mücadelen büyüktü. Ama ve lakin şimdi ektiğini biçeceksin. Şimdi artık mükafat dönemi. E, dinginlik, sakinlik. Şimdi neymiş bu bizi üzenler? Buradaki iki insan var ve buradaki tek insana karşılar. Gördünüz mü? Bu insanın sırtında da bir sürü insan var. Buradaki ikilinin de içinde bir sürü şey var. Dışarıdan takip eden bir kişi, küçücük bir araba yeniliktir. Yani yeni iştir, yeni evdir. Arkadaşlar bir kere sizin hayatınızda siz yukarı çıkmak istedikçe ayağınızdan çekip aşağı indirmek isteyen insanlarınız olmuş. Siz bu insanları artık resti çekmişsiniz. Yanınızda bir dost sanki belirlemişsiniz diyorum burada. Çünkü siz kafa kafayasınız ama şimdi bu dosta dair de şöyle bir şey var. E ben güveneyim mi, güvensem mi, güvenemiyor muyum? Baktığım zaman kafa kafaya görüyorum ama sizin kafa kafaya gelmeniz e, ve e, birlikte e, adımlar atacağınız bazı şeyleriniz var ama kafalar karışık gibi, ikinizin de kafaları karışık gibi. Şöyle olmuş çünkü aslında ikiniz bir bütünsünüz, aslında ikiniz kafa kafa, yani çiftseniz dahi ya da hayatınıza yeni bir kısmet girdiğini varsayıyorum şimdi. Yani aslında çok uyumlusunuz da hani bu uyumu nasıl kullanacağız, bilinmezlikleriniz o kadar fazla ki siz uyumunuzu nasıl sağlayacağınızı bilemiyor gibi çıkmışsınız. Şimdi karşınızdaki insana bakıyorum. Eğer ayrıldığınız bir kişi ise dahi arkasında bir kere bir sürü bir sürü bir sürü insanlar var ve bu kişi hep o bir sürü kişilerin e, dinlemiş.
Yani siz belki de diyorsunuz ki ben ayrılmalı mıyım? Ayrılırsam yeni birine şans verir miyim? O zaman ne olur? Belki de bu bilinmezlikler sizin zihninizde var. Ee, ortak varsayalım. Bunu çift varsayalım. Siz kendiniz değerlendirin tabii. Birisi arkada kalsın istiyorsunuz. Yanınızda da bir yeni birisiyle olsun istiyorsunuz ama o kadar çok bilinmezliklerinizle iç içesiniz ki ortaya ne çıkacağını kestiremiyorsunuz. Bu sizde inanılmaz bir kaygı hali sağlıyor. Keza sizi dışarıdan izleyen de birileri var. Yani zamanındaki bu yaklaşık birkaç ay önce, son birkaç ay önceniz böyle geçmiş. Son birkaç ayınız böyle geçiyor. Ee, aldığınız karar sizin adınıza hayırlı mı? Hayırlı. Çünkü bu kişi ne kadar çok dik durursa dursun arkasındaki insanlardan dolayı böyle. Ve bakın yine siz önünüze bakıyorsunuz. Bu kişi dik duruyor ama arkanızda kalıyor. Ve siz yine ikilisiniz. Buradaki abla kardeş de iki arkadaşsa, yani iki kişinin ortaklık kurmasıysa da geçmişteki kendinden emin kişiye göre daha avantajlısınız arkadaşlar. Ee, bununla alakalı bir sürtüşme, münakaşa, bir mücadele haliniz olmuş. Ne yapacağınızı bilemedi. Hatta şurada Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Bakın şans faktörü sizden yanaymış zaten. Ee, baktığımda aldığınız karar nedir? Buket Hanım iyi mi oldu deseniz bana bu falın mesajı şu. Sen kendi kendine burada bir karamsarlık, hatta sizin en büyük negatif özelliğiniz de bu herhalde. Ya uçağın kanadı koparsa, ya şimdi bunun e, yakıtı biterse o havada. Hadi olmadı bu olmadı. Ya motoru bozulursa? Yani arkadaş bir şey mi olsun istiyorsunuz siz, illa olmasın yani. Anlatabildim mi? Mesaj bu. Sen içindeki vesveseleri bir kovar mısın artık diyor bu fal size. Çünkü önünüzün gerçekten çok açık olduğu bir döngüye girdiğinizi görüyorum. Bakın şimdi. Ah şurayı görebilseniz keşke. Evet bakın bakın. Şuradaki görüyor musunuz kalbinizi? O kadar çok net belirgin ki arkadaşlar. Ben sizi tam olarak bütününü gösteremiyorum maalesef. Evet. Tam olarak bütününü göremeyeceksiniz. Ama bu elle çizilmiş bir kalp. Bakın. Bu aşkla alakalı, sevgiyle alakalı, evlilikle alakalı, kırgınlıkla, kalp kırgınlığının kalbine dokunmuş. Yani aklına değil. Sen mantıklı bir insansın. Mantığının nereye götürdüğünü biliyorsun. Oraya gideceksin. Zaten aldığın mantıksal kararların senin adına hayırlı. Burada kalp kırgınlığı var. Teyzen üzmüş, anneannen üzmüş, amcan, baban, annen, kardeşlerinden, eşinden, dostundan, bir yerden, ortağından. Sen darbe almış, kalbin kırgın senin. Hani falın mottosu bu açıkçası. Keza bunun için son iki aydır sıkıntılı bir süreç olduğunu gösteriyor. Siz almışsınız o karar net. Yani bir ara vesvese yapmışsınız ama boş. Diyor ki sen vesveselerini bir yığ, hani o böyle sisli bir bulut ya, o bulutu dağıt diyor size. Dağıtın o bulutu. Şimdi siz resmi süre, bakın ne dedim size, mantık olarak sizin önünüz çok açık.
Aklınızla aldığınız tüm kararlarınız doğru. Duygusal anlamda zedelenmiş bir kalp çıkıyor. Kalbinize hitap eden olaylar çıkıyor burada. Yani kalbi yorgun bu insanın diyor bu fal bana. Keza mantığınızla aldığınız kararlara geldiğinde önünüzün ne kadar açık olduğunu görüyorsunuz. Yani ne demiştim açar açmaz? En sevdiğim fal. Sen çok mücadele ettin ama önün açık artık. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi artık gününüzün e bakın burada gününüzü gün etmek olarak da diyemeyeceğim ama en azından geçmişteki gibi sıkıntılı süreçleri geride kaldığını çok net söyleyebilirim. Yani insanoğluyuz arkadaşlar, her gün bir mücadelemiz elbette ki oluyor ama bu mücadeleleri aşabileceksin. Kalbini kırmaz, gönlünü zorlamaz. Anlatabildim mi? Haksızlığa uğramazsın. Aklına aykırı değil. Hani kontrol sende artık. Artık sen kontrol ediyorsun. Keza burada bir bekleme süreci var. Bu bekleme süreci de resmiyet vermiş. Hazırlanıyorsun ya, üniversiteme, üniversiteye gideceğim bir, bir, birisin. Şurada diyorsun ki Haziran'da sınavlar var. Çalışacaksın. Yaşadığın ayrılıkta, aşktı, oydu, buydu bir şeydi. Yani sen burada işte mahkemeye verdin artık. Tamam, boşanıyorsun, mahkemeye verdin. E, bu bir kariyer hayatıyla alakalıysa da sen artık kariyerine dair adım atıyorsun. Yani artık duygularınızı zedelemediğinizi, resmi bir süreci beklediğinizde ya da işte hani amcanızdı kıyamıyordunuz, en sevdiğinizi verdiniz mahkemeye, bekleyeceksiniz. Burada bir bekleme aşaması çıkmış sizin adınıza. Gayet de ferah, refah seviyesi yüksek, keyfiniz yerinde bekliyorsunuz. Dertsiz demiyorum. Dert elbette ki olur, insanoğluyuz. Yani e, ama ve lakin buradaki duruşunuz geçmişteki kadar üzgün de değil. Yani o, o sıkıntılı süreçte bitmiş, bilginiz olsun, geçmiş olsun o yüzden. E, keza bakın kısmetleriniz böyle parça parça gıdım gıdım akmasa damlar, yani öldürmesi derler ya hani. Öldürmez ama süründürür. Öldürmez ama yani nereden baktığınıza bağlı. Süründürür ama evet öldürmüyor yani net gibi bakmak daha doğrudur ya hani. Bardağın dolu tarafı arkadaşlar. Hayat mücadelesinde her yerde devam ediyoruz. Şimdi burada bir oluşum oluşmuş. Oluşumdan kastım açılan bir fırsat yolu açılmış. Bir dileğiniz varmış da onu Mart ayında yaşıyormuşsunuz gibi çıkmış. Bu oluşumla alakalı diyorum. Ha, beklediğiniz resmi süreçle alakalı güzel haberler gelişmiş de olabilir tabii ki de. Keza bakın Mart'ın sonunda. Mart ayını şöyle bir başlıyorsunuz artık. Hani burasını boş görüyorum, kısmetlisiniz diyorum ya. Burada da iki kişi kafa kafaya veriyorsunuz. Bir bilinmezliği konuşuyorsunuz. Böyle inişli çıkışlı der gibi gayet net, kendinden emin. Artık hareket etme zamanı geliyor. Ha, mücadelenizin sonlarına geliyorsunuz anlamına da gelebilir. Çünkü burada az önce gördüğüm bir dilek kapısı gibi. Tabii siz göremiyorsunuz ya, bakın şimdi dilek kapısı şurada duruyor. Yani tabii ki de yani bir yol açılmış, o bir dilek kapısı ama o dilek kapısı ne kadar sizin de daha görebileceği bir hal alıyor yani burada artık.
Bakın şimdi. Ee, burada kapatıyor ama sonrasında iki kişi çıkıyorsunuz. Mesaj şu. Sen aklını kullanarak bu yolu çizdin. İşte şurada burada vesvese hali vardı ya, önünüzü kapatıyorsunuz. Atın vesveseyi dedik. Buradaki vesvese halinizde yine sizin kendi kendinize koyduğunuz bir ketmiş gibi. Ama burada bekleyeniniz var. Hayır, o, o keti kaldır oradan, kes o diyor. Yani e, köprüleri ne diyelim ona, e, ipleri kesecek bir birisi var burada. Birinden destek alacak ve bu, bu yolu iki kişi sağ salim, bakın karşılıklısınız. E, bu, bu yol sizin adınıza neyse güzel gelişmeler tabii ki de diye değerlendiriyorum ben. Hani amacınız her neyse, niyetiniz her neyse, onunla alakalı Mart ayındaki gelişmeleriniz, hani birisinin al şu makası kes o düğümü diyecek. Alıp kesiyorsunuz, önünüz açılıyor. Evet. Açılacak o yol, niyetiniz ve dileğiniz ya da hayaliniz neyse kavuşacaksınız yönünde. Gayet güzel gözyaşlarınızı verdiğinizi net görüyorum Mart, Nisan ayları sonrasında. Şimdi hanenizin kısmetli olduğunu şurada zaten görüyoruz. Hatta falınız o kadar çok net açık ki bu arada halka çıkmış hanenin ortasında düğün, dernek istemek, evlenmeyi düşünmek, artık resmiyete dökülsün işlerimiz demek. Yani işte sevgiliyseniz, nişanlıysanız, sözlüyseniz gibi düşünün bunu. Güzel gözyaşlarınız kapıda. Sen yüzün yüzün kuyruğuna geldin. Öyle kötü günleri geride bıraktın ki artık mantığın devrede, zaten duygularını zarar vermemek adına mantığını devrede soktuğunda senin çizgilerin net. Bu benim dünyam. Yeni dost edinmem. Bana yetiyor. Ama düşman da edinmem duruşu bu. Şimdi burada siz bakar mısınız yalnız? Şurada bir kişi var, bir kişi de arkanızda var. Alt, aşağı ters duran biri. İki kişi, hatta salyangoz gibi duruyorsunuz. Evinizi sırtında taşıyor gibi çıkmışsınız ama o birisi sizin yanınızdaki biri. Yani siz iki kişi olarak görünüyorsunuz. Ve bunların, bu ikilinin al, ters durmuş birisi var. Böyle duruyor arkadaşlar. Yani ekarte ettiğiniz birisi var. Bu ikili bu çizgide devam eder. Çizginiz bozulmaz. Önünüz açık. Haneyle alakalı resmen iki parça balık geliyor. Gelmez dediğiniz bir şeye geçip geliyor. Bir çizgiyi geçip geliyor, geliyor. Burada çizgi var. Balığın birinin ortasında tam çizgi olarak durmuş. E, arkasındaki resmen bir balık zaten. Parça parça gelecek kısmetleriniz var. Hanenizin ortası kısmetli. Unutmayın. Bereketini görürsünüz paranızın. Kısmetleriniz açık diyebilirim. Şurada bir dağın tepesinde böyle iki kişi kafa kafaya vermiş gibi çıkmışlar zaten. Ee, ki hani buradaki iki kişiyi göremiyor musunuz? Burada biri gidiyor, arkada biri geliyor. Bu ikili zaten şurada aldığı bir parayla alakalı karar ve sonrasında düz devam etmek. Yani şurada ee, kısmetleri var bu insanların. Ya uzun boylu olan kişinin hep kafasında onu alırız, bunu satarız, bunu böyle bozdururuz, bunu böyle biriktiririz. Parayla alakalı şunu yaparız, gel biz bu işi kuralım. Bir şeyleri var ama çok kısmetli bir insan. Yani özellikle ilişkideki uzun boylu olan kalan kadın ya da erkek bilmiyorum. Ben burada bu çifti bir görüyorum. Ee, detay olarak uzun boylu olanının diyor kafasında kısmeti çok fazla. Hani kafasında hep böyle ticari, tüccarlık. Hani şunu yapayım, böyle yapayım, bunu böyle yaparız.
Var ama hakikaten olur da yani. Onun kısmeti sizin ilişkinize, yani uzun boylu olanın kısmetini yiyorsunuz. Uzun boylu derken burada boy kıstas da olsa doğru olmaz da aynı boydasınız da biraz ince kalan, yani ince uzun olan diyelim arkadaşlar buraya. Bu ince uzun olan kişiyle alakalı çok net bir şekilde kısmeti onun, siz de bu kısmetten nasipleniyorsunuz şeklinde görmekteyim açıkçası. Evet, ben görebildiklerimi rehberlik etmeye çalıştım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir kere nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık sorulduğu için başta şunu açıklamak isterim. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Bir kere o kadar güzel yorumlar alıyorum ki. Yani ben e, sizlerden gelen yorumlarla e, gerçekten pozitif enerjime pozitiflik katıyorum. O yüzden iyi ki sizler de varsınız. Ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum. Bunu bilin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ben ilk günden beri ilk günden beri deyip duruyordum. Meğerse iki seneden beriymiş o ilk gün. Dolayısıyla e, destekleriniz için çok teşekkürler. Şimdi sağlığımıza sınandığımız e, bir süreçteyiz bir defa. Dolayısıyla ben hep şey diyorum. Allah herkesi sağlıkla gerçekten sınamasın, şifalar versin bekleyen herkese. E, psikolojilerimiz bu anlamda kaygılı insanlar haline geldiğimiz için su akar yolunu bulur demekte fayda var. Elbette ki yarınlarımızdan umudumuzu yitirmememiz gerekiyor. Dün neydik? Yani aslında şöyle, neydim değil ne olacağım diyeceksin. Yani bir insanoğlu aslında kendine bunu demeli. Dolayısıyla dünkü sınavlarınız neydi bilmiyorum ama hepimizin bir sınav oluyor. Hepimizin sınavları oluyor. Hayat sınav dünyası ve etme bulma dünyası. Benim nacizane tavsiyem o yüzden bu olumlamaları yapıyorum. Kendim kullanıyorum, şifa buluyorum. Belki sizde de şifa e, sağlayacaktır. Niye böyle bakmayalım ki kendimizi hissetmek varken derim hep. O yüzden e, umudunuzu yitirmeyin yarınlarınızdan. Kapanan kapılarınız varsa yenileri mutlaka açılıyor. En yakınlarımızdan darbe almak tabii ki de çok yıkıcı, çok üzücü ama etme bulma dünyasındayız. Yani kim neyi yaşatıyorsa kendisi de yaşamadan bu dünyadan aslında göçmeyecek. Keşke bunları bilseler. Ee, ama e, ben bir insanın kalbindekilerin çevresine verebildiğine inanıyorum. Ben payıma düşeni yapayım da karşı taraf umurumda değil diyorum açıkçası. İlahi adaleti teslim ediyorum. Herkes ektiğini biçecek çünkü. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Sizin payınıza düşen de kendi kalbinizi güzelliklerle doldurmak. Bedduanın negatif enerjisi karşı tarafın kesinlikle o enerjiyi üstüne çekmek oluyor. Ben uzak duruyorum. Size de tavsiye ederim açıkçası. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Üç buket temennisidir. Belki size de şifa e, verir. Benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadarki süreçte dahi inanın e, saat, dakika, insanoğlunun ne zaman ne yaşayacağını bilemediğinden dolayı tek temennim Allah herkese sağlık versin diyorum. Başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.